Alo.
Who's that?
Alo, sesim gelmiyor mu?
Kanka bir şey düştü ama bu senin mi? Bak şurada, tam şurada düşüyor da. Bu senin.
Baba.
Kolay gelsin abla. Abla şu ne? Bu az ileride hayvanı buldum da ya çok susamış galiba. Su versene. Kanki! Lan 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 lan. Şimdi bunu arabanın altında buldum ama.
Oğlum iyi kimse saldırmıyor la.
Abi bu senin arkadan düştü ama.
Günlerden pazartesiymiş nasıl?